Merhaba arkadaşlar, ben sizlere Google Keep uygulamasını anlatacağım. Bu uygulama arayüzü kullanımı kolay bir not tutma programıdır. Aslında her marka telefonda not defteri uygulaması mevcuttur. Fakat bu uygulamayla tuttuğumuz notları Gmail hesabımızdan giriş yaparak tuttuğumuzda, hesabımızı açtığımız her türlü masaüstü, laptop gibi cihazlarda tüm notlarımıza rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Senkronize bir şekilde kullanabiliyoruz. Uygulamayı bilgisayara da indiriyoruz. Bilgisayarda herhangi bir not tuttuğumuzda eş zamanlı olarak telefonumuzda da görebiliyoruz. Ben bu videoda telefon uygulamasından bahsedeceğim. Uygulamamızı açıyoruz. Sağ alt tarafta artıya bastığımız zaman notumuzu, yeni bir not oluşturabiliyoruz. Örneğin bir market notu oluşturalım. Marketten ekmek, süt, yumurta, kabartma tozu alalım. Sol taraftaki artıya bastığımızda burada onay kutuları var, bakın en altta. Aldığımız ürünleri işaretlediğimizde işaretli ürünler aşağıya kayıyor. Diğerleri eksikse eğer yukarıda devam edebiliriz almaya, notumuzu tekrar açıp. Almak istediğimiz nota burada yine artı butonuna baktığımızda bakın fotoğraf çekebiliyoruz anlık veya galerimizden fotoğraf seçebiliyoruz. Çizime basarsak kalem çıkıyor. Kalemle kendimiz çizimler yapabiliyoruz veya ses kaydı ekleyebiliyoruz. Bunun haricinde notlara ortak çalışanlar ekleyebiliyoruz. Bu ortak çalışanları tıkladığımızda diyelim bu market alışveriş listesini ev arkadaşımızla, eşimizle paylaşmak istiyoruz. O da bu uygulamayı kullanıyor olması lazım tabii. Onun mail adresini yazdığımızda bu notu ikimiz ortak olarak değişiklik yaptı, yapıyoruz. Ben bir değişiklik yaptığım zaman ortak çalışan arkadaşım kimse o görüyor. O bir değişiklik yaptığı zaman ben görebiliyorum. Renk paleti var. Burada renk paletlerinden notlarımıza çeşitli renkler verebiliyoruz. Bu ne işimize yarar? Yani işle alakalı olan notlarımızı bir renk yapabiliriz. Alışveriş notlarımızı farklı bir renk yapabiliriz. Çocuğumuzla ilgili notları farklı bir renk, derslerle alakalı notlarımızı başka bir renk yaparak kafamızda çeşitli kodlamalar yapabiliriz. Bunun haricinde en önemli işe yarayan özelliklerinden bir tanesi de hatırlatma ayarları arkadaşlar. Ben burada önceden hazırladığım notlarım vardı. Mesela ders saatleri diye bir not hazırlamışım. Ben bu güncel eğitim teknolojileri dersinin haftalık ders saati bellidir. Şurada ortadaki artıya bastığım zaman işte her hafta bu ders saat kaçta başlayacaksa buna ben hatırlatma notu ekleyebiliyorum.
Not, yani hatırlatmalar günlük, haftalık, aylık şekilde veya bir kereye mahsus şekilde ayarlanabilir. Bakın en altta bir de yer seç var. Bu notta, e, konum belirleyip adres girip örneğin okul bahçesine girince hatırlat gibi bir şey eklemek istiyoruz. Bahçeye girdiğimizden orada adres yazılı olduğu için internetimiz eğer açıksa zaten bize direktman bu hatırlatmayı yapacaktır. Diğer bir özellik de etiketler. Şimdi yeni bir not açalım burada. Diyelim ki sınav tarihleri. Dersimizin adı öğretim programları olsun. Benim bu aldığım not yüksek lisansla ilgili. Şuradaki üç noktaya tıkladığım zaman bakın etiketler başlıyor. Benim burada daha önce oluşturmuş olduğum etiketlerim var. Ben bu notu yüksek lisanslar etiketime eklemek istedim. Bu ne işime yarıyor? Şurada üst tarafta tıkladığım zaman bakın etiketler diye bir bölüm var. Burada etiketlerim, hani yaptığım konularla alakalı etiketleri, notlarıma hızlı bir şekilde ulaşabiliyorum. Etiketler neyle alakalı olabilir? Dersler olabilir, iş olabilir, ev olabilir veya şifreler de ekleyebiliriz. Ama çok fazla etiket kullanışlı olmaz. Genel başlıkları halinde yaparsak daha iyi olur. elli tane etiketimiz olursa eğer hani ben acaba bu konuyu hangi etikete yaptım diye düşünmek zorunda kalmayız. Şuradaki butondan notlarımızı istersek yan yana sıralayabiliyoruz veya alt alta sıralamasını sağlayabiliyoruz. Bir diğer özelliği de bu not programında linkleri direkt tıklanabilir şekilde kaydedebiliyoruz. Benim daha önce şurada açtığım bir şey var. Mesela açmışım burada bir internet sayfasını. Paylaş butonuna bastığımda burada alttaki uygulamalarda Google Keep'i seçtiğimde otomatik olarak kaydedilmesini, notlarıma kaydedilmesini sağlıyorum. Ve burada tıklanılabilir bir link olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.